Adam sigara çöpünü umursamazca yere atar. Ancak bir sonraki anda çöp gökten düşüp kahve bardağının içine düşer. O sırada bir temizlik görevlisi adama çöpleri çöp kutusuna atması gerektiğini hatırlatır. Çünkü yaptığı her şeyin ona 100 katıyla geri döneceğini söyler. Adam buna inanmaz ve hemen kahve bardağını yere fırlatır. Bir saniye sonra oradan geçenler adamın üzerine su sıkar. Tam eve gitmek üzereyken arkasındaki bankamatikten para fışkırmaya başlar. Adam servet kazanmak üzere olduğunu düşünür ama aniden temizlikçinin söylediklerini hatırlar ve hemen bir hayır hastanesine koşar. Yıllarca biriktirdiği tüm parasını ve yeni kazandığı parayı bağışlar ve 100 katı geri dönüşü beklemeye başlar. Ancak tüm bağışlar kayıt altına alınmasına rağmen tek bir kuruş bile geri dönmez. Bunun üzerine hemşireden tüm bağışlarını geri vermesini ister. Tam o anda önündeki küçük kızın nadir bir hastalıkla teşhis edildiğini öğrenir. Ailesi tüm birikimlerini zaten harcamıştır. Bunun üzerine adam parayı bağışlamaya karar verir. Başkalarına yardım ettikten sonra gülümser. Daha sonra danışmadan bir şeker alıp ağzına atar. Tam ambalajını çöpe atacakken 2 milyon dolarlık ödül kazandığını fark eder.